Değerli protokolümüz, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. 2021-20 alıyoruz.
Coşkusu içerisindeyiz. İlköğretim haftasının kutlandığı bugün de tecrübe ettiğimiz bu maske, mesafe ve temizlik konularında hem kendimiz hem de bizlerin bilinciyle şekilleneceğini aklımızdan çıkarmayalım.
Evet, 2021-22 dönemi derslerimiz çalındı.
Daha sonrasında da ıslahat parmağını gördüm. Tanzimat fermanı ne dedi? Bütün halka.
Devletimizin bize yaptığı iyiliklerden de dolayı çok memnunum.
Arkadaşlarımla buluştum. Mutlu musun? Ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. İyi ki açılmış. Devletimize çok teşekkür ederim. Bu duruma kadar bizi getirdikleri için, hiç pes etmedikleri için. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsini çok seviyoruz. İyi ki varlar. Yani bu durumda olduğumuz için yine her seferinde görüşmeyi sağladıkları için, derslerimizi ihmal etmedikleri için çok teşekkür ederiz.
Bize kitap, tablet falan verdiler. Çok memnunum. Yani özledim. Çok özledim hatta. Sohbet ettik, ismimizi falan öğrendik.
5'e geçtim. Çok mutluyum. Normal ders işleyeceğim. Dersinizi kaçırmayın.
Bütün arkadaşlarımı görebiliyorum. İlk teneffüsün sesini duyamadım. Yine de bugün duymak istiyorum. Bütün Piyale Paşa arkadaşlarımı şu an görebiliyorum.
Çok daha çok mutlu oldum. Daha ilk günden okula geldiğim için çok mutluyum. Gördüğüme daha çok sevindim.